Satrançta temel ilkeleri, önemli konuları net, sade bir şekilde anlayabilmek için tarihi oyunlara bakmak oldukça faydalıdır. Tarrasch, dünya şampiyonluğu maçına çıkmış, dönemin en kuvvetli ustalarından biri. Büyük bir teorisyen ve doktor. Gelişim, merkeze baskı, kısa rok hazırlıkları. İspanyol açılışı. En fazla tercih edilen seçenekler, fille ilgili düşüncen nedir? Veya fili kendi haline bırakır, at F altı. Bu kararlar piyona dolaylı bir savunma sağlar. D altı. Artık E piyonu bütünüyle güvende. Yalnız bu tercih fili içeride bıraktı. Kabul edilebilir bir durum. En büyük problemi at F altıda olduğu gibi merkezi rahatsız etmez. Bu sayede E piyonuyla ilgilenmeden hemen D dört gelebilir. Merkezde inisiyatifi ele geçirme konusunda büyük bir adım. Bir de açmaz var. Fil D yedi. Açmazdan çıktı. Atı alırsa fille alırım, piyonu isterim. Peki. At C üç. At F altı. Kısa rok. Fil E yedi. Çok önemli bir konu. İyi bir neden yoksa gerilimi tutmak tavsiye edilir. Neredeyse yüz elli yıl önce iki usta bu ilkeyi uyguluyor. Tarrasch rakip piyonu almadı. Bunu yaparsa değerli merkez piyonuyla pasif D piyonu değişimi demektir. Bir de filin yolu açıldı.
Veya atla alır, sadeleştirmeler, alan darlığı, vezire, kaleye yer bulma problemini büyük ölçüde çözer. Diğer seçenek D beş. İlerler. Konumu kapatır. Biraz sonra C altı merkeze yüklenme söz konusu. At bir gün C beş karesine gelme hayali kurar. Kale E bir. Gerilimi tutuyor. Piyona destek. Rakip de baskı olsa bile sabırlı bir şekilde bekledi. E alır D dört, merkezde tek piyonunu verir. E piyonu sayesinde hatırı sayılır bir alan üstünlüğü elde eder. Sonuç, merkeze at, vezir gelebilir. Rakip topraklarda daha fazla kareyi kontrol eder. Bu durum baskıya sebep olur elbette. Tabii ki ilkeler, strateji, taktikle desteklenmeli. Burada en doğru karar gerilimi sonlandırmaktı. E alır D dört. Kısa rok tercih edilmiş. En iyi ihtimalle bir piyon kaybeder. Fil alır C altı, fil alır C altı, D alır E beş, D alır E beş, vezir alır D sekiz, kale A alır D sekiz, at alır E beş, fil alır E dört, at alır E dört, at alır E dört. Satrançta hesap nerede sonlandırılır? Marco bu taktiğe güveniyordu. Atı alırsa mat.
At D üç. Artık mat yok. Alabilir ve atla oynarsa fil boşta. Bu nedenle F beş. F üç ver atı, fil C beş tempoyla at alır C beş, at alır C beş ve günü kurtardı gibi fil G beş olmasaydı. Sadece bir taktikle gelse iyi. Bir de fil E yedi var. Kale D beş atı korur. Fil E yedi ver kaleyi. Kale E sekiz. Videoyu durdurup düşünebilirsiniz. C dört saptırma taktiği. Kaleyle oynarsa at boşta. En az materyal kaybı kaliteyi vermektir. E yedideki fili alırsa kale oldukça etkili kalır yedinci sırada. Bu nedenle C dört, şah F yedi, ver fili, C alır D beş, kale alır E yedi, kale alır E yedi ve şah alır E yedi. Bu oyun sonu piyon sayısı dengede olsa bile kaleye at teknik bir kazanç. Güzel. Bu konumda vezir alır D sekiz. Zaten fille alırsa problem yok. Diğer kaleyle alsın. Kale F alır D sekiz. Sonuç ne olurdu? Benzer hikaye. Artık burada bir kale yok. En doğru karar nedir? Günün taktik sorusu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenir, abone olur ve yorum yaparsanız mutlu olurum. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, satrançla kalın.